iso beş yüz çalışması sıralamada yer alan pek çok kuruluş için önemli bir prestij. Çünkü e, yani bir sanayi Devler Ligi'nden bahsediyoruz ve bu e, ligde olabilmek pek çok firma için oldukça önemli. iso beş yüz sıralaması kredi koşullarını iyileştiren bir unsur olabiliyor. Bunun dışında mesela işte çeşitli ihalelere girmek için iso beş yüzde olduğunu ilişkin belgeler isteyen bir takım firmalar olabiliyor. iso beş yüz çalışması sadece bir sıralama çalışması değil, aynı zamanda sanayi sektörünün gelişimini gösteren bir ekonomik araştırma.
iso beş yüze baktığımızda Türkiye sanayi sektörünün en azından işte geçen seneye göre veya beş seneye göre, on seneye göre nereden nereye geldiğini kestirebiliyoruz. Sanayi sektörünün referans kaynağı oluşturuyor.
iso beş yüz çalışması Türkiye sanayi sektörü özelinde yapılan tek çalışma. Son yıllarda dikkatimizi çeken sektörel dağılımda şöyle bir eğilim var. Mesela daha çok enerji firmaları devreye girdi. Aynı zamanda yine son dönemde savunma sanayi firmalarından da iso beş yüze giren pek çok firma var. Sanayi sektörünün mihenk taşları olan e, sektörlerde ağırlıklarını koruyor. İşte bunlar nedir? Mesela motorlu kara taşıtları, otomotiv sanayi, ana metal sanayi, tekstil, giyim, e, deri ve ayakkabı sektörü, gıda e, sanayi oldukça ağırlıklı bir e, yere sahip.
iso beş yüzün sıralama kriteri üretimden satışlar. Firmaların yalnızca kendi üretim süreçlerinden geçirdikleri ürünlerden elde edilen ciro ile ilgileniyoruz.
Ve son dönemde e, gerek Ar Ge harcamalarında gerekse teknoloji yoğunluğunda e, bir kıpırdanmanın olduğunu e, görüyoruz. Geçen e, yıla baktığımızda normalde toplam sanayi sektörü istihdamı azalmasına rağmen iso beş yüzün istihdamını yüzde iki nokta dört oranında artırabildiğini görüyoruz. Ve aynı zamanda maaş ve ücretlerinde de oldukça enflasyonun üzerinde bir artış sağlayabilmiş. Yani hem istihdamını artırmış hem de çalıştırdığı insanlara daha fazla maaş ve ücret ödemiş. Genellikle Şubat ayı ortalarından itibaren işte anket formunun tasarlanması, gerekli onayların alınması süreçlerini yürütüyoruz. Mart ayının sonlarında tüm firmalara duyuru yaparak web sitemiz üzerinden çalışmaya katılmalarını bekliyoruz.
Anket alımları Nisan ayının son haftası ve Mayıs ayının ilk haftasında oldukça yoğunlaşıyor. Esas hummalı olan süreç aslında bu.
Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşunun kökleri bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar e, uzanıyor. Sanayi sektörünün önemli duayenlerinden biri olan e, merhum Vehbi Koç, o, o dönemde e, Amerika seyahati sırasında benzer çalışmalar yapıldığına tanık oluyor ve firmaların mali verilerinin kamuoyuna açık olmasını hayranlıkla karşılıyor. Tabii o dönemde Türkiye için böyle bir durumdan söz etmek pek mümkün değil. Şirketler zaten çok daha içine kapanık. Vehbi Koç Türkiye'ye döndükten sonra Türkiye'de böyle bir çalışmayı hayata geçirebilir miyiz düşüncesiyle konuyu o dönemki İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Fazıl Zobu'ya taşıyor. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ilk kez yüz büyük kuruluş belirlenerek çalışma başlamış oluyor. seksen bir yılında da beş yüz kuruluşa çıktığını görüyoruz. seksen üç yılında da çalışmanın kapsamına yeni bir takım konular ekleniyor. Vehbi Koç bunun üzerine İstanbul Sanayi Odası'na bir mektup yazarak teşekkür ediyor.
doksan sekiz yılında Türkiye'nin ikinci beş yüz büyük sanayi kuruluşu yıllık düzenli bir şekilde yayınlanmaya başlanıyor ve o tarihten beri Türkiye'nin aslında ilk bin sanayi kuruluşunu iso düzenli olarak her sene açıklıyor. Üretim ekonomisinin giderek dünyada hem, hem dünyada hem ülkemizde öneminin giderek anlaşıldığı bu günlerde bizler de iso olarak iso beş yüz çalışmamızla bu farkındalığa katkıda bulunduğumuz için mutluluk duyuyoruz.
Yarım yüzyılı aşkın süredir e, mali verilerini bizimle paylaşarak çalışmamıza katılan değerli sanayicilerimize çok teşekkür ederiz.